Herkese merhaba arkadaşlar. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün sizlere patates salatası yaptım. Oldukça kısa sürede oldu. Şimdi birazdan tarifini ve nasıl yaptığımı anlatacağım. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hafif tadına doyum olmayan patates salatası için gerekli olan malzemeleri anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi patatesimiz var. En büyük boylardan seçmiyoruz. En küçük boylarını seçtim ve birazdan yıkayacağım. Yalnız kabuklarını soymadan haşlayacağız. Çünkü kabuklarını soyarak haşladığımızda hiç lezzetli olmuyor. Sulu bir tat oluyor. Bu yüzden kabuklu haşlandığında da uzun sürüyor biliyorsunuz. Bu yüzden patatesleri ben düdüklü tencerede 10 dakika haşlayacağım. 10 dakika yeterli. 10 dakikadan fazla olursa patateslerimiz çatlamaya başlıyor. Evet, patatesimiz var gördüğünüz gibi. Taze soğan kullanacağım. Böyle de daha hafif oluyor gördüğünüz gibi. Limon var, maydanoz var. Ya bir limon yeterli oluyor. Ardından çeyrek bardak zeytinyağımız var. Pul biber, tuz, isotumuz var. Isot olmazsa olmazların patates salatasına çok yakışıyor. Ayrıca kuru sumak var. Kuru sumak ayrı bir tat veriyor. Onun için şimdi patateslerimi yıkayarak haşlamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, patatesimi yıkadım ve çeşmeden soğuk suyla yıkadıysanız soğuk su ilave edeceksiniz patatesinize. Aksi takdirde içi sert kalır ve pişmez. Şimdi ben soğuk suyla yıkadım ve üstüne de soğuk su ilave ettim. Sadece patatesin üstünü geçecek şekilde. Ve şimdi düdüklü tenceremin kapağını kapatarak kısık ateşte 10 dakika haşlayacağım. Evet arkadaşlar, patatesleri 10 dakika haşladım. Çok güzel düdüklü tencerede çatlamadılar. Şimdi böyle suyundan süzüyorum ve soğuması üzerine hazırlıyorum. Patateslerimiz soğudu. Şimdi soyuyorum kabuklarından. Ardından küp küp doğrayacağım. Evet, taze soğanlarımızı güzelce doğruyoruz ufak ufak. Ardından maydanozlarımı doğrayacağım. Ve daha önce gösterdiğim malzemelerimi ilave edeceğim.
Taze soğanlarımızın ardından maydanozumuzu ufak ufak doğruyoruz. Evet, patateslerimizi küçük küçük doğruyoruz. Bol yeşillikle gördüğünüz gibi. Patatesleri de doğradıktan sonra artık malzemeleri ilave etmeye ve patatesimiz hazır. Evet, şimdi patates salatamıza malzemelerimizi ilave ederek güzelce karıştırıyoruz. Tuzumuz, isot biberimiz vardı. Kuru sumağımız var. Ve limonumuz vardı. Sumağımı ekledim şimdi. Pul biberimi ekliyorum. Ve limonumu sıkıyorum. Güzelce. Evet, bir limonumuz vardı. Şimdi de zeytinyağımı ilave edeceğim. İsteğe göre malzemeleri çoğaltabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Zeytinyağımı gezdiriyorum. Şimdilik bu kadar dökeceğim. Daha sonra karıştırdıktan sonra bakacağım. İsterse biraz daha ilave edeceğim. Evet, iyice karıştırdım. Patates salatamız hazır arkadaşlar. Bugün hep birlikte lezzetli patates salatası en kısa sürede nasıl yapılır bunu anlattım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki paylaşımdan haberdar olmak için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle bir sonraki paylaşımdan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.